Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim, ben Deniz, Komik Şehir, Kel Hüseyin Efendi'nin ortağı ve oyun arkadaşı Agah. Sağ olsun, bizim Hüseyin Efendi'nin türlü türlü huyları vardır. Oyuna başlamadan önce içeri giren her seyirciden bir Y T L alırmış. Onunla da köşedeki leblebi tezgahından leblebi alırmış. Uğur bellemiş güya kerata. <laughs> Neyse efendim, uzatmayalım mestaneyi, çatlatmayalım kestaneyi. Bakıyorum, bayağı kalabalık bir topluluk var bu çadırda. Ama Ümraniye için az bile bu topluluk canım. Neden diye soracak olursanız, herkes televizyon dizisi seyretmeyi adet edinmiş. Çağımızın kültür vebası. Biz burada geleneksel tiyatro oyunculuğuyla halkı güldürmek için burnumuzdan terliyoruz. Onlarsa Hollywood mafya filmlerinin berbat taklitlerini izliyorlar. Ve daha da kötüsü çocuklarına izletiyorlar. Oyunculuk o kadar ayağa düştü ki bir şarkıcı çıkıp, bir manken çıkıp rahatlıkla oyunculuk hakkında fetva verebiliyor. Hani bu işin mektebi vardı? Evet, eskiden bu işin mektebi yokmuş. Ama İsmail Dümbüllüler, Behzat Budaklar ve Muammer Karacalar gibi usta oyuncular varmış. Hepsine Allah'tan rahmet diliyor, saygıyla anıyoruz. Efendim, Zeki Alasyalar, Metin Akpınarlar, bunlar da günümüzde yaşayanlar. Onlar da elini eteğini çektiği Tülay Tiyatrosu sizlere ömür. Biz zavallılar da ölüyü diriltmeye çalışıyoruz. Zira tülatsız bir tiyatro ne kadar verimli olur, o da tartışılır. Neyse efendim, bu akşam Adab-ı Muaşeret adlı oyunumuz güzel bir oyun. İbiş sahneye komik girer, komik çıkar. Sahneye girmeden önce sahne üzerine bir teneke fırlatır ve sahne üzerine ne halt edeceğini iyi bilir. Hadi bakalım izleyelim oyunumuzu.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldin Asiye abla, hoş geldin. Hoş geldin, merhaba, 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 merhaba.
Allah Allah, tövbe estağfurullah. Ebe ibiş, herkese çok güzel burada bir selam verdin. Neredeyse tek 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 tek. Bana da şöyle kuru bir temenna ettin omuz üstü. Niye öyle oluyor?
Ee, adamına göre selam, sana da omuz tarafı düştü, ne yapalım?
Allah Allah. Ya biz adam değil miyiz? Ben koskoca, koskoca bu mekanın, bu sarayın kahyasıyım ya.
Bana ne ya, Allah Allah. Kahyasına benim keyfimin kahyası değilsin ya, hayret bir şey.
Oğlum ibiş.
Eyvah.
Sen biraz ileri gidiyorsun.
Yok usta yok. İleri falan gitti yok benim. Bu adam benim ayarımı bozdu. Beş dakika geri kalıyorum ya.
İbiş, ben sana demedim mi büyüklerine karşı saygıda kusur etmeyeceksin diye?
Efendim. Dedi dedi dedi.
Neden çekemiyorsun sen bunu adamı?
Aa, aman usta bu adam çekilir mi? Şuna bak, yalı kazığı gibi adam. Be.
İbiş, bak vallahi geliyor beş kardeş.
Efendim. Beş kardeş kim onlar usta?
Beş kardeş bak, bir, iki, üç, dört, beş.
Ha. Oh maşallah. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
Heh. Oğlum Kahya, sen de şimdi git, bak bakalım pudra şekeri falan gelmiş mi?
Estağfurullah. Ben bir bakayım.
Sen onlara bak, birazdan farklı bir karakterle belki sahneye geri çağırabilirim seni. Hadi bakalım çekil.
Değil mi öyle? Gözün görmesin bunu daha. Ee,
Oğlum İbiş, sen neden büyüklerine karşı böyle saygıda hep kusur ediyorsun?
efendim usta. Yok yok ben etmem etmem.
Ediyorsun evladım, ben gözümle görüyorum seni.
Etmiyorum usta ya. Aa.
Yahu nasıl etmiyorsun? Bak İbiş, baban seni şu kadarcıkken yanıma verdi.
Hadi ya.
Evet, al bunu eğit, usta bir oyuncu yap dedi.
Vay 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 vay.
Ya, baban dedi, bana dedi.
Babam dedi. Sana dedi. Ne dedi?
Yani demedi de derim dedi yani baban dedi bana.
Ha, iyi.
Ama aynen öyle, o kadarcıktın.
Ben bu kadarcık mıydım? Vay.
Ama maalesef ben seni bir türlü usta bir oyuncu yapamadım.
Hadi ya.
Ya halbuki, halbuki benden iyi olsun evladım, benden iyi olsun.
Vay. De, demek ki kabahat sende. Yetenek. E, edememişsin benim türlü.
Yahu sende hiç kabiliyet yok ki. Halbuki sen görgülü olsaydın, bir beyefendi olsaydın, asil bir çelebi olsaydın, sende hüner yetenek olsaydı, seni akşama koluma takar, İstanbul'da lüks bir lokantada iftar yemeği yemeye giderdik değil mi?
Hı.
Ya.
Oo vallahi ne güzel olur usta ya. E gidelim o zaman, ne bekliyoruz?
Ama niye götüreyim ki?
Niye götürmeyesin ki?
Efendim oraya gideriz, sen bir görgüsüzlük edersin, bir terbiyesizlik edersin, beni orada el aleme rezil edersin deme lazım.
Yok etmem usta, vallahi etmem.
Etmez misin?
Etmem etmem.
Vallahi de etmezsin, billahi de etmezsin, öyle mi?
Vallahi de etmem, billahi de etmem ya.
Allah Allah. O zaman, o zaman seni bir imtihana tabi tutacağım.
Aa iyi, hadi bakalım tut bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım usta.
Sana birkaç sual soracağım. Eğer bu suallerime doğru cevap verirsen, akşama lüks bir lokantada iftar yemeği yeriz seninle.
Sor bakalım. Oh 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 oh.
Evden çıktık.
Ha.
Lokantaya vasıl olduk.
Ha.
Lokantadan içeri girdik.
Ha.
Oradan bir beyefendi geldi, şapkamızı, ceketimizi aldı.
Ben terbiyesiz böyle süpürgenin kafasına vuruyorum. Terbiyesize bak ya. kırk yılın başı lokantaya geldik. Benim kıyafetim alıyor ya. Allahsıza bak.
Yahu evladım öyle değil, o besleyen, onun görevi o. Biz yemeğimizi yedikten sonra şapkamızı, ceketimizi geri verecek, biz de yolumuza devam edeceğiz değil mi?
Bana ne ya? Ne isterse istesin. Allah Allah.
Olur mu evladım? Onun görevi o.
Ha.
Tabii. Biz lokantadan içeri girdik, tam karşımızda.
Dur usta, dur usta ya. Adamdan bir özür dileyim ben ya.
Hadi dile bakalım, güzelim gönlün olsun.
Affedersin abi ya. Usta ne çekti? Söylemedi ki baştan.
<clears throat> Vay seni terbiyesiz deli ya.
Allah Allah, hiç öyle denir miymiş?
Denmez mi?
Denmez tabii yahu.
Ha, tamam.
Efendim lokantadan içeri girdik.
Ha.
Tam karşımızda dört ayaklı bir şey var. Söyle bakalım o nedir?
Ha, eşek. <laughs> Evet evet eşek.
Evladım nereden çıkardı şimdi eşeği?
Eşek o eşek, bak bak.
Allah Allah, Allah Allah. Yahu evladım, kibar bir lokantada, lüks bir lokantada eşek olmaz.
Yok usta, bu adam gelmiş lokantaya yemek yemeye, eşeğiyle kaçmasın diye böyle bağlamış kenara bir yere.
Olur mu evladım, öyle dahi olsa adam eşeğini alır dışarıda bir yere bağlar değil mi? Mesela bir ağaca bağlar.
Aa, ağaca bağlar.
Ya.
Oğlum ağaca bağlasana eşeği. Orası lokanta.
İbiş.
Efendim.
Bak vallahi fevkalade sinirleniyorum İbiş.
Aman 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 sen sinirlenme.
Olur mu evladım, öyle bir şey olmaz. Kibar bir lokantada, lüks bir lokantada eşeğin işi yok.
Yok yok.
O sana tarif ettiğim şey bir masa.
Aa, evet.
Ya değil mi?
O bir masa. Ha.
Biz diğer masaların arasından dolaştık. Sana tarif ettiğim masaya oturduk.
Şüş. Bak herkes bize bakıp gülüyor. Yuh, hıyarlara bak diyor. <laughs>
Allah Allah, Allah Allah evladım, neden hıyarlara bak desinler?
Aşk olsun usta. Ya orada sandalye varken masaya oturulur mu?
Tövbe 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 tövbe. Yahu evladım mecaz yaptım. Tabii ki sandalyeye otururuz.
Aa.
Çoğul konuştuğumuzda masaya otururuz deriz değil mi?
Aa, usta sen cazda mı yapıyorsun?
Hayır evladım, ben caz değil yani latife ettim diyorum sana.
Aa, tamam tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Biz masaya oturduk. Oradan bir garson diğer masaların arasından dolaşarak yanımıza geldi.
Oturdum. Geldim.
Söyle bakalım sen garsona ne dersin?
Ya kardeşim dolaşma ya, başım döndü be. Otur şurada laf edelim ya, Allah Allah.
Allah Allah. Olur mu evladım? O garsonun görevi dolaşmak.
Ha.
Ya öyle denir mi hiç garsona?
Ha. Denmez.
Denmez.
Kalk lan masadan, git bakalım eşeğe bak bakayım. Duruyor mu dışarıda? Terbiyesiz adam. Oturmuş burada benimle laf ediyor ya.
Yahu ev... Olur mu evladım? Olur mu güzel çocuğum ya? O garson gelir, bizden siparişlerimizi alır, biz yemeklerimizi söyleriz, yedikten sonra da çeker gideriz.
Ha. Ha.
Ya biz siparişlerimizi garsona verdik.
Tamam usta. Ha.
Sen şimdi garsona geldiğinde ne dersin?
Ha. Ne mi derim?
Heh.
Ya derim git dolaş derim ya, Allah Allah, bana bir şey getir derim bakalım. Ne gelecek diye merak ederim masaya önce.
Olur mu evladım? Heh, merak edersin değil mi?
Ha. Ha.
Mesela önce masaya ne gelir?
Kedi gelir.
Hoppala hoppala yahu evladım, sen taktın bugün hayvanata.
Yok yok, kedi gelir, kedi gelir, kedi gelir.
Evladım, kibar bir lokantada kedi olmaz. Tabii.
Aa usta, bu da kibar bir kedi.
Nereden belli onun kibar olduğu?
Adı Minnoş.
<laughs> Yahu evladım, adı minnoş dahi olsa kibar bir lokantada kedi gibi, eşek gibi mahlukatlar olmaz.
Ya.
Olsa da bunları içeri almazlar.
Ya aman usta, sen hemen kaybol, seni görmesinler kızarlar vallahi.
İbiş bak vallahi döverim seni İbiş ya. Sen bana hakaret ediyorsun resmen.
Yok canım.
Aa, öyleyse kedi gelmez.
Öyle mi oldu? Ne gelir?
Masaya ilk önce çorba gelir.
Ha? Çorba gelir tabii ya.
Değil mi? Çorba gelir.
Ha.
Söyle bakalım sen çorbaya ne sıkarsın?
Tabanca sıkarım böyle. İki şarjör boşaltırım ben böyle sinirli adamım.
Allah Allah.
O eşeğiyle kızdım ya ben. Böyle hırsımı çorbadan alırım böyle.
Yahu evladım, hiç çorbaya tabanca sıkılır mı? Böyle başka bir şey sıkarsın değil mi?
Sıkılmaz mı? He, Dişlerimi sıkarım böyle.
Allah Allah, Allah Allah yahu evladım. Hiç çorbaya diş sıkılır mı ya? Böyle başka bir şey, böyle ekşi bir şey sıkılır.
Sıkılmaz. Ha, buldum usta buldum.
Heh, aferin, söyle bakalım.
Ha, muşmula sıkarım.
Yahu evladım, hiç çorbaya muşmula sıkılır mı? Nereden şimdi bağdaştırdın muşmulayı?
Ne bileyim usta, böyle karşında böyle böyle yapınca muşmula gibi oldun da ondan.
Vallahi döverim bir seni ha. Yahu evladım, sen çorbaya limon sıkarsın.
Ha, ben çorbaya limon sıkarım ya.
Ya değil mi?
Tabii.
Şimdi söyle bakalım İbiş. Sen çorbaya ne ekersin?
Buğday.
Anlamadım.
Evet, ne ekersen onu biçersin.
Olur mu evladım, atasözünü geç.
Ak üzüm, kara üzüm, dam üstü saksan.
Yahu evladım, atasözünü atla.
Vur beline kazmayı, gel bana bazı bazı.
Allah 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 Allah.
Aman olsun sen şunu tut, ben hemen geliyorum.
Yahu nereye gidiyorsun evladım?
Ezan okunuyor da ben bir namaz kılmaya gideyim.
Allah Allah, Allah Allah, gel buraya yahu. Biz burada ezanı Muhammed'i ikrar etmiyoruz.
Ha.
Ben sana sinirlendim, böyle bir nida çıkardım. Allah Allah diye.
Ha. Ben yanlış anladım o zaman.
Ya sen çorbaya tuz biber eklersin.
Ha. Tabii. Ben çorbaya tuz biber ekerim.
Değil mi? Ya şimdi söyle bakalım.
Heh.
Sen çorbayı neyle içersin?
Ağzımla.
Yok canım.
Evet.
Vallahi mi?
E tabii.
Allah Allah.
İnanmadın mı?
Aa bak, inanmaz mıyım imiş?
Allah Allah.
Yahu evladım, tabii ki herkes, her insan gibi ağızla içeriz değil mi çorbayı? Yani biz insanlar öyle yaparız.
Ha. Tabii biz hayvanlar da böyle.
Tövbe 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 tövbe. Yahu evladım, onu demek istemedim. Yani ağızla içmek tabii bir şey, yani gayet doğal bir şey.
Tabii.
Hayır, çorbayı içerken böyle çorbayla aramızda bir şey vardır değil mi? Yani onu soruyorum sana.
Hmm.
Ya.
Sempati vardır böyle.
Allah Allah. Yok, sempatiden ziyade başka bir şey vardır böyle çorbayla aramızda.
Telepati.
Olur mu evladım? Böyle...
Empati.
Yahu öyle değil yani, çorbayı içerken bir alet kullanırız.
Ha, çekiç kullanırım.
Allah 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 Allah, vallahi deli olacağım ya. Yahu evladım öyle değil, başka bir alet.
Kerpeten.
Tövbe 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 tövbe. Yahu tahta bir şey kullanırız.
Ha! Tokmak ya.
Of of İbiş, senle anlaşamayacağız ya. Ferdi. Allah Allah, Ferdi ne oldu?
Ferdi ne yapıyor ya?
F- Ferdi'nin fişini takmışlar, şarjdan yemiyor bugün.
Ee, iyi,
Maşallah. Efendim olur mu öyle şey ya? Sen çorbayı böyle sordun da hani tahta bir şeydir o, böyle şimşir deriz ona, böyle ucu yuvarlaktır onu.
Ha buldum ya. Bu ne?
Allah Allah, Allah Allah. Tabii ya, iki saattir onu soruyorum ben sana. Oğlum imiş.
Ha.
Tabii çorba huniyle içilir de hani belki aramızda çorbanın huniyle nasıl içildiğini bilmeyenler vardır.
Ha. Biliyorsunuz mu?
Hani diyorum ki sen anlatsan da biz de senin şu zengin tecrübelerinden böyle bir kazansak bir şeyler.
Ha. Anlatayım anlatayım şimdi.
Anlat bakalım.
Usta böyle huniyi ağzıma dayarım böyle koyarım.
Tamam.
Oradan birine bağırırım böyle garsona. Garson! Eşeğe baktı sen gel şu çorbayı ağzına aşağı boşalt derim böyle. Aa.
<laughs> Vallahi hiç güleceğim yok değil. Yahu evladım, biz çorbayı içerken kaşık kullanırız.
Ha, değil mi?
Sen de çorbayı kaşıkla içersin.
Tabii. Ben de içerim kaşıkla.
Ya değil mi? Neyle içermişsin?
Tabii. Kaşıkla.
Kaşıkla içermişsin. Birinci çorbamız geldi.
Geldi.
Limonumuzu sıktık, tuzumuzu biberimizi ektik.
Ektik.
Kaşıkla içtin bitirdin. Oradan garson yanımıza vasıl oldu. Sen şimdi garsona ne dersin?
Bir çorbada.
Allah Allah, Allah Allah. İkinci çorbaya ne hacet?
Aman usta sen beni çok konuşturdun. Ben bu çorbadan bir şey anlamadım aslan.
<laughs> Hadi diyelim güzelim gönlün olsun.
Hı.
İkinci çorba da geldi. Limonumuzu sıktık, tuzumuzu biberimizi ektik. Kaşıkla içtin bitirdin.
Hı.
Garson tekrar yanımıza vasıl oldu. Sen şimdi garsona ne dersin?
Bir çorba daha derim.
Olur mu evladım? Olur mu evladım? Lüks bir lokantada, kibar bir lokantada liste vardır, menü vardır değil mi?
Ha.
Al bakalım şu menüyü.
Ver bakalım.
Bak bakalım ne yemekler varmış.
Ee, bakayım şimdi. Böyle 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 lezzet lokantası.
Yahu evladım biraz alttan oku.
Hı. Efendim K D V dahildir.
Allah Allah, yahu orasını da biraz ortadan okusana.
Kompostolar.
Allah Allah, Allah Allah. Yahu bırak kompostoları, tatlıları, yemeklere geç. Mesela bana bir pilav üstüne et.
Ha. Ha tamam. Bana bir pilav üstüne ekmek.
Vay ulan öyle değil yahu. Sen her şeyi yanlış anlıyorsun.
Ha.
Yani diyorum ki kibar bir lokantada, lüks bir lokantada yemek listesi vardır. Onlar üstte yazılıdır. Okusana yahu, vallahi iyiden iyi acıktım.
Ha. Dur okuyayım usta okuyayım.
Oku bakalım.
Böyle böyle bir yok usta yok, biz bunları yiyemeyiz.
O niye o?
Ya baksana biz bunları yememiz için şövalye olmamız lazım.
Neden?
Bak bak isme bak. Şötebriyan.
<laughs> Yahu evladım, şatobiryan güzel bir et yemeği çeşididir. Bak orada başka yemekler de var.
Ha. Böyle yok usta yok yok burada yemek yok.
Yahu yazıyor orada, nasıl yok evladım?
Yok usta biz bunları yememiz için yabancı ülkelere gitmemiz lazım.
O niye o?
Baksana yemeğin adına. Menü milyon menü.
<laughs> Allah senin müstahakını vermesin ya. Ya bak orada Türk yemekleri var, bak bir sürü liste.
Ha.
Heh, oku bakalım şimdi oradan.
Bakayım hadi öyle böyle böyle. Yok usta yok burada yemek memek yok. Kalk gidelim biz buradan ya. Allah Allah ya.
Yahu evladım adam gibi okuşunu yazıyor hepsi orada.
Yok usta ya.
Nasıl yok canım?
Baksana tavuk fırında, patates fırında, patlıcan fırında, et fırında. Ne yiyeceğiz biz burada lan?
İbiş sus!
Ne yiyeceğiz biz burada ya?
İbiş sus!
Ayak bu.
Ne bana adamı seni vallahi tepelerim ha. Yok canım yok, sen vallahi adam olmayacaksın ya. Ya her seferinde böyle yapıyorsun da. Aa.
Oh be gitti ya. Efendim teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Efendim sağ olun. Efendim birazdan Hacivat Karagöz oyunumuz var. Ben de gideyim bakayım onu izlemeye. Hadi efendim seyirler, iyi seyirler.